söyledi. Said-i Nursi ve Osmanlı dönemindeki akıl hastanesi macerasını anlattı Said-i Nursi'nin ve Risale-i Nur'un tek sayfasının ne Said-i Nursi ne de bir başkası tarafından yazılmadığını, daha önceden yazıldığını söyledi. Düzeltiyorum, daha sonra yazıldığını söyledi. Said-i Nursi'nin abisinin torununun şu anda Türkiye'de üniversitede öğretim görevlisi olduğunu ve Risale-i Nur denen saçmalığı anlatmaya devam ettiğini söyledi. Said-i Nursi'nin varislerinin bugün dahi çok büyük bir köy ağasıydı. Said-i Nursi dini ismidir, teolojideki ismidir. Siyasetteki ismi Said-i Kürdi'dir. Varislerinin, bugünkü varislerin hala çok büyük arazilere sahip olduğunu, ekim dikim yaptıklarını, fakat gerçekte başka bir varisleri daha var. Hukuki olarak bu diğer varisleri arazilerin bir metrekaresine dahi sokmadıklarını, sizin köy ağalıkları ve Güneydoğu'da kan davası diye bildiğiniz şeylerin aslında bu çatışmalardan,